Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugünkü videomuzda T D S metrenin ne olduğu, nasıl çalıştığı ve ev tipi su arıtma cihazlarında nasıl kullanılacağını değerlendireceğiz. T D S metre, iki iletken ucun suya batırılarak geçen elektriksel akımı sonuçlayan ve bu sonuçla suyun içinde iyonik çözünen materyaller hakkında P P M cinsinden değer gösteren bir cihazdır. Suda iyonik çözünmeyen kireç, şeker, kum gibi materyaller ise T D S sonucunu etkilemez. T D S metre suda sadece iyonize olarak çözülmüş materyalleri ölçer. Bunu görmek için basit bir deney gerçekleştirebiliriz. Aynı musluktan alınmış iki bardak suyu ölçümleyelim. otuz bir P P M T D S değeri gelmektedir. otuz bir P P M T D S değeri gelmektedir. Sonrasında ise bardaklardan birine şeker, diğerine de tuz ekleyelim ve farklı çubuklarla karıştıralım. Şeker suda iyonik çözülmediği için T D S değerini pek fazla etkilemeyecektir. Ölçümlediğimiz sonuç hala otuz bir. Tuz ise suda iyonik çözünür ve T D S metreyi gördüğünüz gibi altı yüz seksen iki gibi bir değere yükseltir. T D S metre su içerisinde ne olduğunun bilgisini veremez. Yani kirli ve zararlı ağır metaller de T D S değerinin yüksek çıkmasına yol açarken sağlığımız için gerekli mineraller de T D S değerini yükseltir. T D S metrede sadece laboratuvar ortamında üretilmiş saf suyun değeri sıfır P P M'dir. T D S su iletkenlik testinin doğru yapılabilmesi ve faydalı sonuç alınabilmesi için evinizde su arıtma cihazınıza bağlı bulunan musluktan alınan suyun sonucu tek başına yeterli olmamakla birlikte yanıltıcı sonuçlar verebilir. T D S metre ölçüm deneyimize başlamadan önce teste tabi tutacağımız cihazımızı tanıyalım. Cihazımız genellikle kapalı kasalarda bulunan inline filtre sistemine sahip altı filtreden oluşan alkali su üretebilme niteliğine sahip bir su arıtma cihazıdır. Tek farkı farklı noktalarından çıkış bağlantıları verilmiş olmasıdır. Açık ya da kapalı kasa tüm evsel su arıtma sistemleri aynı arıtma mantığı ile çalışır. İlk üç aşama ön filtrasyonu gerçekleştirip ana arıtma için suyu membrana yönlendirir. Membran filtre ise suda faydalı ya da zararlı ayırt etmeksizin tüm kirliliği reddeder ve saflık derecesi yüksek fakat içilmemesi gereken mineralsiz su üretir. Ana filtrasyon sonrası üretilen saf su, tatlandırıcı dediğimiz post karbon yani Hindistan cevizinin karbonize edilmesinden imal edilmiş olan filtreye gönderilir. Su doğal su haline getirilir. Sonrasında ise opsiyonel olarak bazı cihazlarda bulunan mineral ya da alkali filtre ile su zenginleştirme işlemi gerçekleştirilir.
Öncelikle cihazımızın farklı noktalarından su örnekleri alıp ölçümleyelim ve sonucu tablo üzerinde detaylı bir biçimde değerlendirelim. Evinizin şebekesinden alınan arıtılmamış su. Membran kabının altında bulunan check valve hortum bağlantısından alınan yani arıtılmış su. Mineral destekli post karbon tatlandırıcı ile zenginleştirilmiş su. Alkali mineral filtre ile zenginleştirilmiş su. Önce T D S metremizin on-off düğmesiyle açık hale getirelim ve şebeke suyunu test edelim. iki yüz elli altı P P M değerinde kirli su. Sırada ise membran filtreden çıkan arıtılmış suyu test edelim. yirmi sekiz P P M değerinde arıtılmış su. Sonrasında ise Hindistan cevizi post karbon filtreden çıkan zenginleştirilmiş su kırk yedi P P M değerinde ve son aşamada da alkali filtreden çıkan zenginleştirilmiş su doksan P P M değerindedir. Membran çıkışının elli P P M altında olması ilk üç filtre ve membranın işlevini yerine getirip arıttığını gösterir. Aldığınız sonucu evinizdeki cihazın son aşamasından yani arıtma cihazınızın musluğundan aldığınız su ile karşılaştırdığınızda ise değerin membran çıkış değerinden daha yüksek olması beklenir. Eğer sonuç membran çıkış değeri ile aynı ise evinizdeki cihazın mineral destekli herhangi bir filtresi olmadığı ya da son aşama membran sonrası filtrelerin işlevini kaybettiği anlamına gelir. Bilinen genel kanının aksine T D S değeri sadece membran çıkışında düşük olmalıdır. Fakat musluk çıkışında ise yüksek olmalıdır. Membran filtrede sağlığa hem zararlı hem de faydalı materyaller arıtılır ve T D S değeri düşürülür. Sonrasında ise sağlığa faydalı mineraller eklenerek T D S tekrar yükseltilir. Membran çıkış değeri elli P P M üzeri ise, örneğin yüz P P M sonuç alırsanız, bu tüm filtrelerinizin eskidiği anlamına gelmez. Sadece ilk üç filtre ve membranın artık işlevini kaybettiği anlamına gelir. Eğer membran çıkış değeri yüz P P M ve musluk çıkış değeriniz örneğin yüz yirmi P P M ise membran sonrası zenginleştirme aşamaları halen çalışıyor demektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.